Sakın bir söz söyleme.
Neşe Karaböcek, sanat müziği ve arabeskin en ünlü kadın seslerinden. Eskimeyen şarkılarıyla yıllardır bizlere eşlik ediyor. Ancak filmleri aratmayan hayat hikayesi son yıllarda müzik kariyerini hep ikinci plana attı. Bunun nedeni ise yıllar önce kocasını kardeşi Gülden Karaböcek'e kaptırmasıydı. Aynı adamı sevmeleri iki kardeşi ömür boyu birbirine düşman etti. Zaman değişti, onlar yaşlandı ama birbirlerine olan öfkeleri bir türlü geçmedi. Bu yüzden hikayeleri ilginç olduğu kadar dramatik ve acı dolu. Zira arabeskin anası Neşe Karaböcek bir de evlat acısıyla sınanacaktı.
Yalvarıyorum Allah'ım sana.
Asıl adı Neşecan Göktürk. Nisan 1947'de İstanbul'da doğdu. 5 kardeştiler. Kız kardeşleri Tezcan, Saniye Gülden, Gülcan ve ağabeyi Taner. Babası Devlet Demiryolları'nda muhasebe şefiydi. Tayini Ankara'ya çıkınca tüm ailesiyle oraya taşındı. Neşecan daha ilkokuldayken piyeslerde oynamaya başladı. Karaböcek adlı piyesini dönemin milli şefi İsmet İnönü de izlemeye gider ve küçük Neşecan'ı çok beğenir. Onun sanat yolunda çok ilerleyeceğini söyleyip soyadını Karaböcek yapmasını söyler. Ve tüm bunlar daha ilkokula gitmeden yaşandı.
Muazzam tutuldu. Her piyes bir ay sürerdi en fazla. Ben 6 ay oynadım.
İlkokula başladıktan sonra yer aldığı tiyatro oyunlarına şarkıcılığı da ekler küçük Neşecan. Ablasıyla Ankara'nın aile çay bahçelerinde dönemin ünlü eserlerini söyler, büyük beğeni toplar. Sonunda tiyatro ile müzik arasında bir seçim yapar ve tercihini şarkılardan yana kullanır. 7 yaşında ilk plağını yayınlar. Yıllarca okul, sahne ve konservatuvarı beraber götürür. Sonrası her şey daha hızlı gelişir. Büyüdükçe sesi ve müzik kalitesi de seviye atlar. 14 yaşında profesyonel plakları kasetçi vitrinlerinde yerini almaya başlar. Sahne adını da Neşe Karaböcek yapar. Dönemin melodram ruhunu şarkılarına çok iyi yansıtır Neşe Karaböcek. Artık Sevmeyeceğim ve Ağlama Değmez Hayat adlı eserlerin olduğu 45'lik 5 milyon satar. O parçalar Yeşilçam filmlerinin de en gözde şarkıları olur. Cüneyt Arkın, Kadir İnanır ve Tarık Akan'ın, Türkan Şoray, Fatma Girik'le Filiz Akın'a ilanı aşk ettiği sahnelerin fonunda onun sesi ve şarkıları vardır artık.
Yüzüme bakma sakın.
Plaklar, kasetler birbirini izledi. 60'lı yıllarda zirveye çıkan Neşe Karaböcek, 70'lerde sanat müziğinin yanı sıra seslendirdiği arabesk parçalarla altın günlerini yaşadı. Aşkın Kanunu, Kulakların Çınlasın, Günün Birinde, Sildim Seni Kalbimden, İntizar, Oyun Bitti, Damarımda Kanımsın, Yağmur Ağlıyor gibi hit şarkılarıyla döneme damgasını vurdu.
Dostları kadar onu çekemeyen, açıktan ya da gizliden kuyusunu kazmaya çalışan düşmanları da vardı. Örneğin Maksim'de sahneye çıktığı gece elektrikleri kestiler. Ancak karanlıkta şarkı söylemeye devam etti.
Kim yaptı bilmiyorum tabii, kimsenin günahını alamıyorum.
Çok yönlü bir sesti Neşe Karaböcek. Sanat müziği, arabesk, halk müziği, pop dahil hemen hemen her türü denedi. Ancak en çok arabesk ve sanat müziği eserleri ön plana çıktı. Sayısız 45'lik, long play ve kaset CD doldurdu. Bunun karşılığını ise fazlasıyla aldı. 1968 ile 1980 arası 16 altın, 1 platin, 1 altın bülbül, 2 de altın kafes ödülünü aldı. Altın plak rekorunu aynı isimle kurduğu plak şirketiyle taçlandırdı.
Bir sürü ödüller var, sığdıramıyorum Allah'a şükür.
Yeşilçam filmlerinde sadece şarkıları kullanılmadı. 11 yapımda başrol oynadı Neşe Karaböcek. Engin Çağlar, Orçun Sonat, Salih Güney, İzzet Günay gibi dönemin ünlü jönleriyle kamera karşısına çıktı. Yeşilçam filmlerinin birçoğuna şarkılarıyla da renk kattı Neşe Karaböcek. Türkan Şoray, Fatma Girik, Hülya Koçyiğit ve Filiz Akın gibi yıldızların ağız oynatıp yer aldıkları sahnenin arkasındaki ses ve şarkılar onundu.
Sakın bir söz söyleme.
Sanat hayatı başarılarla dolu olan Neşe Karaböcek'in özel yaşamı ise şöhretinin zirvesinde olduğu bir zamanda ömür boyu unutamayacağı bir olayla altüst oldu. Arabesk müziğine beste ve sözleriyle damga vuran yapımcısı Atilla Alpsakarya ile 1964'te evlendi. Alper adında bir oğulları oldu. 10 yıl sonra çift ayrıldı ancak bu sıradan bir boşanma değildi. 70'li yıllarda kardeşi Gülden Göktürk de yavaş yavaş müzik dünyasında yerini alıyordu ve kendi soyadı yerine ablasıyla özdeşleşen Karaböcek soyadını kullanmak istiyordu. Neşe Karaböcek bundan pek memnun değildi. Kardeşinin bu şekilde kendisini taklit ederek şarkıcı olmasını istemiyordu. Hatta anne babası da onunla aynı tarafta olunca Gülden yalnız kaldı. İşte o günlerde eşi Atilla Alpsakarya devreye girdi. 1974'te dönemin gazetelerine kocasının kardeşiyle ortadan kaybolduğu haberleri yansıdı. Neşe Karaböcek oğlunun babası Atilla Alpsakarya'dan boşandı. Neşe Karaböcek aynı yıl hayat boyu yanında olacak ve oğlu Hasan'ın babası gazeteci Tevfik Yener'le evlendi. Yeşilçam filmlerini aratmayan bir senaryonun başrolündeydi iki kardeş. Birbirlerine olan öfkeleri dört duvar arasında kalmıyordu. Aile arasında çözülecek bir sorun olmaktan çıkmıştı artık her şey. Medya üzerinden devam ediyordu kavga. Gülden Karaböcek 1978'de Dilek Taşı kaseti ve filmiyle şöhretler sahnesinde yerini aldı. Neşe ve Gülden Karaböcek kardeşler bu olaydan sonra yollarına devam etti. Neşe Karaböcek 1990'ların başında Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşti. Amerika 1 ve 2 kasetlerini çıkarttı. Uzun yıllar orada yaşadıktan sonra Türkiye'ye geri döndü.
Aradan çok seneler geçti, iki kardeş de yaşlandı. Ancak ne aile bağı, ne zaman, ne de yaşlanmaları iki kardeşin kalbindeki öfkeyi yumuşatamadı. Özellikle Neşe Karaböcek yıllarca zehir zemberek açıklamalar yapmaya devam etti. En son annelerinin cenazesinde yan yana gelip hatta konuştular. Anne acısı kalplerini bir anlık da olsa yumuşattı ancak devamı gelmedi. Neşe Karaböcek 2017'de verdiği bir röportajda kardeşini kendisini taklit etmekle suçlayacak, bir kere bile olsun özür dilemedi diyecekti. Sonradan gelen küçük kardeşler çok affedersiniz çakma oluyor. Bizim asıl soyadımız Göktürk. Karaböcek soyadı bana rahmetli İsmet İnönü'nün hediyesi. Hatayı başta benim adımı kullanmakla yaptı. Niye onun gölgesine sığınayım? Ama o bunu tercih etti. Özür dilemedi. Bana pişmanlıktan bahseden de maalesef olmadı. Annemin cenazesinde karşılaştık. Hiçbir şey olmamış gibi bir iki şey konuştuk, sonra ayrıldık. Affetmek Allah'a mahsus ama benim içim kaldırmıyor açıkçası. Yüzüne bile bakamıyorum, bakmam.
Onun için ben geçmişi siliyorum daha ziyade.
Ablasının bu sözlerine Gülden Karaböcek ise yine medya aracılığıyla cevap verecek. Ben onun kopyası değilim. Sahnede de onu değil, kendi aslımı yansıtıyorum. Zaten ses rengimiz de, yaptığımız müziklerde birbirinden farklı. Af dilemedim çünkü suçlular af diler. Ben suçlu değilim. Niye af dileyim? Kendisi benim suçlu olmadığımı çok iyi biliyor aslında. Ama nedense halkımıza bunu farklı yansıtmayı tercih etti. Ona da eyvallah.
Geleceğe bakıyorum. Gelecekte güzel şeyler olsun inşallah.
Hikaye Neşe Karaböcek anlatınca farklı, Gülden Karaböcek anlatınca farklı oluyordu. Neşe Karaböcek kardeşini hiçbir zaman affetmedi. Ancak yıllar sonra hayat onu daha acı bir olayla sınayacaktı. Haziran 2019'da 44 yaşındaki oğlu Hasan Ali Yener evinde geçirdiği rahatsızlık sonucu hayatını kaybetti. Neşe Karaböcek'in cenazesinde "Daha senin düğününü yapacaktım" sözleri yürek dağladı. Sanatçı dostları onu teselli etmeye çalışsa da kelimeler yetersiz kalıyordu bu acı karşısında.
Yalvarıyorum Allah'ım sana.
Filmlere konu olacak bir hayatın başrolünde oldu Neşe Karaböcek. Zaman zaman tökezlese de hiç düşmedi. En büyük imtihanı ailesi ve kardeşi oldu. Bir de genç yaşta kaybettiği oğlu. Sanatı ve kariyeri zaman zaman yaklaşık 50 yıl önce yaşanan bu olaylarla gölgelense de eserleri yıllara meydan okuyan bir sanatçı. Bu yüzden Neşe Karaböcek yarım asırdır şarkılarıyla bizlere eşlik etmeye devam ediyor.
Annen bile okşasa benim bağrım taş olur.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.